Kimse var mı evde? Evde kimse var mı aslanım? Bir dışarı çıkın bakalım, bir yardımcı olun ya. İnsan yolda kalmışa yardım eder şerefsizler ya. Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Hoş geldiniz kardeşim. En son Kızılderili'de... O kim lan öyle? Orada biri var lan. Vallahi şimdi görüyorum bak. O ne lan öyle? Benim atımı corlayacak lan bu. Bu adamın barakası mı burası? Abicim bak içeri çıkmıyorsanız korkmayın. Yanlış anlamayın bak, hırsızım bak ha. Hırsızım abicim, şey değilim. Katil değilim, hırsızım. Bir bakayım arkadaşlar. Oo. Demek ki bak burada ateş yandığına göre burada biri yaşıyor. Belli ki biri yaşıyor. Şöyle çarpılacak bir şeyler varsa çarpalım kardeşim. Çok şeyim yok. Zamanım yok. Gideceğim. Yalnız bunları da bak ha, açılmış iyileştirici. Al hadi abicim. Bir tane çekmeceyi karıştırayım. Bunlara da bakalım. Çekmeceyi kapatayım. Çekmeceyi kapat abicim. Kapat abicim. Tamam. Bir şey yok. Lavabo var arkadaşlar. Lavabo dolu. Buraya da bakalım. Ne oldu ya, biz anında gaspa başladık. Şimdi kardeşim biliyorsunuz en son Kızılderili'ye yardım ettim. Ee, oturan boğa, uçan kartal, e, emekleyen kaplumbağa mıydı neydi artık her neyse. Ona yardımımızı ettik kardeşim biliyorsunuz. Adamla görüştüm. Adamın kutsal mekanını kurtardım. O sırada yüzbaşı Monroe'ya dedim. Ben de herkese söz veriyorum yardım edeceğim diye. Etmiyorum ama kardeşim, yalancıyım ben. Yani profesyonel olarak yapıyorum bu işi. Şimdi yüzbaşı Monroe beni bekliyor enayi gibi. Beklesin daha, beklesin bakalım, beklesin. Bunlara güvenmiyorum arkadaşlar. Açık söyleyeyim, bunlara güvenmiyorum. Bir tane de mektubum kalmış. Neyse Monroe'nun yanına giderim. Belki bir şeye yarar. Bugün kardeşim artık o işlerimizi bir halledelim. Biliyorsunuz e, kasabadan ayrılmamız gerek. Bunun konusunda konuşuyoruz. Duç köpeğiyle konuşuyoruz. Duç köpeği hala bir şeyler peşinde. Bir işler peşinde. Bir Ali, Ali, Ali Cengiz oyunu yapacak belli ki ama bakalım inşallah yeme, yemez bizden kimse. Bu kim böyle? Selamünaleyküm dayım, rastgele. Merhaba.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Ne oluyor lan? Dayım yanlış çekiyorsun. Öyle çekilir mi o ya? Olta tutmayı bilmiyorsun ya. Çek bakalım ne çekecek arkadaşlar, bekliyoruz. Enayi şu an. Allah Allah. Bakayım dur. Bu ne? Boş çekiyorsun lan. Gerizekalı, bir şey yok lan ucunda. Bir şey yok ucunda. Bakayım. Aa, koptu lan.
Sen ne yaptın lan?
Oğlum silah kapat. Silah kapat. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam yatıştır. Tamamdır. Sakin dur. Tamam. Hey, sıkıntı yok. Tamamdır, eyvallah. Arkadaşlar adamla görüştük, anlaştık şimdi. Sıkıntı yok. Abicim ben niye düz yürüyemiyorum ya? Yalnız bu kardeşim ya, bu milletle konuşma işini açık söyleyeyim düzeltmemiz lazım. Her selam verdiğimiz bir iki buçuk dakika sonra bize sıkmaya başlıyor. Ateş etmeye başlıyor. Bu gerçekten üzücü. Yani bu şekil nereye kadar arkadaşlar? Bir dostluk kuramıyoruz yani. Adam direkt ateş etmeye başlıyor ya. Neyse ben Monroe'nun yanına gidiyorum şimdi. Yakın zaten Monroe. Görüşmüştük. Yardım istedi kardeşim, gideyim bari ya. Adam yalvardı köpek gibi, dedi Faruk abim dedi, sensiz olmaz abim dedi. Sen gelmezsen ben bir hiçim abim dedi. Dedim tamam Monroe, yavşama. Yavşama beğen geç. Aha biri bağırıyor lan. Ne oldu lan? Ha bunlar şeymiş. Aa, adamı adamı götürüyorlar. Adamı çipura yapmışlar. Adamı zurna dürüm yapmışlar, götürüyorlar. Bana bak ödül avcıları. Bir durun bakalım, bir durun. Şşş, bırak lan onu, adamı bırak. Adam zurna dürüm mü lan? Adamı sal. Adamı adamı sal. Bak atı gitti bak. Bak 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 adamı götürüyor. Arkadaşlar zurna dürüm yapılmasına karşıyım kardeşim. Ben haricinde zurna dürüm e, katılmıyorum. Yapılmasını hoş görmüyorum. O yüzden bu adamı kurtaracağım şimdi. Evet kurtardım. Tamam dur. Defol git aslanım. Düştü şerefsiz ya, dur. Dur çırpınma aslanım, düşeceksin, yırmağa gidersin bak, düşersin ha. Tamam. Sen niye yakaladılar seni aslanım? Morgan gel bakalım. Gel bakalım yine aslanım. Hadi bakalım ben götürüyorum seni. Arkadaşlar mantıken ben adamı götürsem nasıl olur? Bir dakika şimdi adam çalmaya, adam kaçırmaya girdi, dur. Güzel güzel, adam kaçırma işini yapıyorum ya. Benim hakkım arkadaşlar, benim hakkım. Ben bunu götürürüm birazdan, hadi bakalım. Buradan da kaçayım, şey yaptılar ya. Anasını satayım, yavaş.
Hop. Aman geç geç geç. Arkadaşlar bizim atta bir kişilik yer vardı ya kardeşim. Ha bu kişilik onda yokmuş ya. Adam düştü, yuvarlandı. Ben de polislerden kaçtım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bunlar kavgada olur. Bunlar günlük hayatta olabilecek şeyler. Evet. Şimdi arkadaşlar yavaştan gidiyorum ama bakınız bir dağlı bir davar olduğum için, davar olduğum için yollardan gitmiyorum şu an. Kestirmeden gidiyorum. Şeye, ahirete kestirme direkt. Sırat köprüsüne kestirme yol. Bu arada şu Arap Şükrü'yü de bir ara bakıma sokacağım ya arkadaşlar. on bin bakımı geldi ya. Vallahi billahi bir bakıma sokacağım. Hayvanıma bir şey, böyle bir fırça mırça, e, güzel ekipmanlar alacağım. Onu da bu arada gidince şehire inince halledelim. Hatırlat, hatırlatın bana da halledelim. Bakın burayı mangalcılar yaktı arkadaşlar bakın. Burası şey kardeşim, benim kurtardığım yer var ya bak. Yüzbaşı Monroe'nun mekanı da buraya yakınmış zaten. Keşke oradan geri dönmeden gitseydik. Biraz geri yol yapmışız ya, neyse. Bir şey oluyor bak orada yine bak, bir şey oluyor. Yine bir şey oluyor bak. Bu ne lan? Ne alkol yapıyorsun lan hayrola? Kim yardım istedi? Arkadaşlar birisi uzak dur benden diye bağırıyor. İmdat, biri yardım etsin diyor. Ne oldu lan? Kurtlar mı indiriyor? Geldim geldim. Geri zekalı geldim geldim. Anasını satayım. Adama mı ateş ettim ben? Kalk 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 dayım, kalk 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 dayım, kalk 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 kalk. Bak ben sana bak bin bak bu kadar bin oldu bak. Bu sefer kurtlar geliyor saldırıyor. Acı içindeyim diyorsun da ne yapayım, al. Al bir fırt çek. Viski vereyim al. Al bir fırt çek kendine gel al. İspanyolca konuşuyor arkadaşlar, İspanyolca. İspanyolca benim ana dilim dayım. Nasılsın, iyi misin?
Dos Santos importante siempre por favor.
Ya bu ne diyor? Öldü mü lan bu? Sa Aa öldü lan. Hablo española macho guasta como poaga da yigara. No endio no compreto españole. Gerizekalı öldü ya. Arkadaşlar vay enayi ya. Neyse şuna arkadaşlar ata da bir yemek vereyim ben. Oğlum al sana da vereyim. Şey elemana viski verdim, senin de canın çekti. Al bakayım oğlum, saman vereyim sana da. Eee yapacak bir şey yok. Çok garip bir şekilde adam vefat etti. Gidelim. Tamam. Bu da üstümüze kalacak ya. İşlenen tüm suçlar üstüme kaldı ya. Arkadaşlar yanlışlıkla ben acaba diyorum. Ya dayım. Dayım anasını satayım. Dayım şu. Hadi çek silahını. Hadi çek. Hadi çek. Hadi. Ben şu an az önce ne oldu? Ben yanlışlıkla ata mı tekme attım? Adamın kaf... <laughs> Adamın kafa gitmiş ya. Şöyle arkadaşlar şunu ben üstünde cüzdan müzdan bir şey varsa alayım da. Yalnız benim atta düşmana güven dosta korku veriyor ha.
Ne oluyor lan? He?
Yok bir şey, yok bir şey, bir şey yok, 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 bir şey yok. Evet geldik kardeşim bu arada yüzbaşının mekanına. Yüzbaşı Monroe burada bir yerlerdeymiş. Benden yardım istedi. Yalvardı köpek gibi, dizlerime çöktü, dedim tamam. Sonuç olarak verem hastasıyım arkadaşlar. Yüzbaşı kolay gelsin. Söz verdiğim gibi geldim koçum. Ne içiyorsun? Yahni mi o? Allah belanızı versin. Şu yahniyi ben piyasadan kaldıracağım ya. Oldu lan, çocuk hasta olmuş. Arkadaşlar bak yüzbaşı Monroe şey şu an. Yüzbaşı Monroe sosyal deney çekiyor. Kesin burada kameralar var bak. Yalandan yemek veriyor. Yalandan iyilik yapıyor bak. Şef ilaç bulmaya gitmiş. Oğlum herkes hasta burada da ya. Allah Allah. Bunlar da benim gibi ya. Bak sağdaki de dileniyor arkadaşlar ya. Fazla kasma kendini, kramp girecek aslanım bir yerlerine, yapma ya. Yazık günah arkadaşlar, yazık günah ya, yazık günah. Bu adamlara iyiliği getirmem lazım benim. Bu adamlara barışı getirmem lazım. Ben böyle düşünüyorum. En azından gider ayak bari iyi bir hayırlara vesile olayım ya. Bak bu da kendi yiyecek de arkadaşlar, koyuyor biri geliyor alıyor bak sürekli yemeği. <laughs> Çok sinirlendim. Yürü. Yürü Monroe gel.
Gel oğlum gel. Arkadaşlar bir tane ilaç arabası var kardeşim. Bir şey arabası var. Bunlar hastalıktan ölüyor. Bunlara yardım yollamıyorlarmış kardeşim hükümet. Şimdi gidip o arabayı kaçıracağım, evet. Bu çocuklara yardım getireceğim, yardım. Yazıktır, günahtır ya bunlar. Tamam kızılderili oturan boğa o ya bunlar. Yardım gelmiyormuş arkadaşlar. Böyle diyor yüzbaşı Monroe. E şimdi yüzbaşı ile birlikte araba patlatmaya gidiyoruz. Yüzbaşı da şey ha vallahi. Bu da vazgeçmiş ya şeyden. Sen bana arabayı göster, sen bulaşma aslanım. Sen bulaşma. Bak sen kıdem düşersin. Bir bakarsın onbaşı olursun. Bak dikkat et. Bak yüzbaşı olmuş onbaşı. Ben zaten öleceğim ben. Arkadaşlar işte işte kardeşim işte. Onlar her şeyi olan ve çok kaybedecek çok şey olan insanlar. Ben hiçbir şey olmayan ama kaybedecek bir şey de olmayan. Gerçi ikiletme yaptım, cümle aynı yere çıkıyormuş ya. Oo tavşan kardeş selamünaleyküm. O nasılını satayım, bu ne lan öyle? Ha ben vurdum az önce yanlışlıkla. <laughs> Yüzbaşı da şaşırmıyor bak. Yüzbaşı şaşırmadı. Aşı arabası var arka. Aşı arabası, ilaç arabası. Gel, alacağım. Arabayı çalmayayım mı? Ha, arabayı çalmayalım diyor ya. Aşıları çal sadece diyor arkadaşlar. Araba kalsın diyor. Orduya savaş açmayalım diyor. Ya benlik sıkıntı yok. Siz uğraşırsınız. Benim bir ay ömrüm kaldı. Şu arkadaşlar bu arada silahlarıma bir bakayım kardeşim. Tüfek var mı? Altı patların kırk mermisi vardı lan. Oğlum ben niye mermisiz geziyorum ya? Mermi bitecek. Bir şehire inmem lazım benim ha harbiden. Şu işi halledeyim de arkadaşlar şehire ineyim ya. Ne silah kaldı doğru gün ne bir şey kaldı ya. Bakayım var mı silah? Şurada elli dokuz. E işte yani baksana arkadaşlar çok az kaldı ya. Kesik namlu av tüfeği var. Bununla avlayacağım, adam avlayacağım ama. Yüzbaşı siz giderken biz geliyorduk dönüyorduk aslanım. üç üç tur hem de üçüncü turu. O yüzden sen bana bırak bu işi, tamam. Şimdi buradan gözleyeceğiz arkadaşlar arabayı. Sen git sen git. Tamamdır. Hadi bakalım iniyoruz. Ben arkadaşlar bir şey atayım hemen. Nerede araba? Semt oturuş yapıyor bu, ne yapıyor ya? Araba o taraftan gel. Benim dürbünüm var. Dur bakayım bakalım. Heh. Aha araba geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Tamam sen git buradan. Git git kaç oğlum kaç kaç. Tamam ben kendim ne kadar temizsem o kadar temiz halledeceğim. Sicilim ne kadar temizse o kadar temiz halledeceğim.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Hadi git ya, gidene yol yakışır, fazla durma asfalt yapışır Morgan, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi al almam lazım bunu kardeşim. Buradan ineceğim üstüne, şimdi bak şimdi izle. Oğlum kaçıyor lan. Oğlum durun lan. Durun lan. Hay tüküreceğim, burası operasyon ya. Kaçtı ya. <laughs> Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Kaçtılar gel. Gel oğlum. Biraz bir biraz bir operasyon operasyon sorunlu oldu ama ben şimdi koşuyorum. Kovalayacağım onları. Dur. Allah Allah. Nasıl kaçtı bunlar ya? Ciddi manada şaşırtıcı ya. Şerefsizler motor takmış fayton arkadaşlar. Çok hızlı gittiler vallahi billahi. Anlayamadım. Neyse dur bakalım, yetişeceğim ben şimdi ona. Dur. Heh tamam yetiştim. Tamam sıkıntı yok. Şurada dayıcım bir durur musunuz siz ya? Bak beni koşturuyorsun ya. Şş, dur dur. Dur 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 dur. Dur lan dur dur. Şş, dur lan dur dur. Dur lan dur. Ya tüküreceğim böyle tüfeğe de, böyle şeye de. Ah! Kendi kendime çarptım ya, dur. Heh in abicim. Tamam. Temiz halledi. Aa ölmemiş. Aa, aa dur lan. Aa, sama, sandalye kapmaca. O nasıl satacak? Kaçıyor. Lan benim atı bırak. Batista. Evet arkaya vurdu. Arkaya vurdu. Bir tane tokat. Bu kadar. Güzel. Güzel. Tamam. Temiz ve şeysiz. Zayiatsız. O e, İş zayiatı arkadaşlar. Eğitim zayiatı olaraktan iki adam gitti ama olsun, o kadar olur. U S Army arkadaşlar. Vallahi Amerikan ordusunun şeyleri ha. Şunları hemen çarpalım. Uuu, tüfeğe bak. Ver onu. Ver onu. Kanabida ser seri atış tüfeği. Ver abicim. Aldım abicim. Çok güzel. Silah yoktu, iyi oldu. İlaç kutusu da bunlar arkadaşlar bakın. Şimdi bu ilaç kutusunu çarpacağım. Kızılderililere götüreceğim. Kızılderililere götüreceğim. İyi bir adam olduğum için yarı fiyatına satacağım. <laughs> Çok bir fiyat istemiyorum. Tamam, topla abicim, ceple abicim. Hadi bakalım, kaçıyorum ben. Arabayı götürmüyorduk değil mi? Tamam, ben atla gideyim. Gel oğlum gel. Arap Şükrü gel. Arap Şükrü dağ bayıra koşuyor. Nasıl bir hayvan bu ya? Gel oğlum gel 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 gel. Hadi oğlum gidiyoruz gel. Sağlam iş, temiz iş. Temiz işçilik. Haydi bakalım defolup gidelim. Yüzbaşı Monroe da iyi ya arkadaşlar. Bedavaya iş yaptırdı vallahi billahi ya. Neyse şimdi şeyi de övgüyü de o alır Kızılderililerde. Ben övgü için yaparım kardeşim. <laughs> Ne sandınız? Yapmam diyeceğim sandınız değil mi? Beni övecekler. Getirdim çünkü ilaçları. Oylar Faruk Redkitoğulları başkana lütfen. Zaten arkadaşlar bir ay ömrüm kaldı. O ne lan öyle? Oğlum bir saniye ya. Bir saniye bir saniye bir saniye. At diriltici yok mu bende arkadaşlar ya? Ben bu ata yardım ed- edemez miyim? Ya şu hayvana bir şey yapsaydık ya. Vallahi billahi yar- yardım etseydik arkadaşlar ya. Dur bakayım. At iyileştirici yok mu? At iyileştirici. Bende. Kokain sakızı, açılmış yılan yağı. Anasını satayım. Aktar gibiyim. Şey yok ya. At iyileştirici yok ya. At diriltici yok. Neyse. Oğlum kusura bakma ya. Ben gidiyorum. Geldim. Geldim Monroe.
Yavaş aslanım yavaş.
Aa oğlum korkma lan, korkma lan, benim lan. <laughs> Korkma lan. Nerede yüzbaşı Monroe? İlaçları getirdim koçum. Çocuklara güzel haberi verin. Hepsi iyileşecek. Hepsi. Hepsi iyileşecek. Yüzbaşı Monroe ilaç geldi koçum. İlacı aldım, al aşıları da. Tamamdır. Hadi bakalım, harika bir haber diyor. Eyvallah. Kötü gitmedi, merak etme. Bir şey olmadı, kimse ölmedi. Evet, benim dediğime inanın. İnanın. İkimiz de sallandırılabiliriz diyor arkadaşlar. Ben <laughs> İnsansa notunu kardeşim, ilaç çalan şerefsizse otunu veriyorum kardeşim. Merak etme. Merak etme. Hadi bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar iyi bari yardım ettik ya. Vallahi billahi var ya kardeşim, bu lanet olsun içimdeki bu insan sevgisine ya. O kadar iyi bir insanım ki yardım etmekten duramıyorum ya. Evet, buradaki işimiz tamam şu anda arkadaşlar. Yapmamız gereken iş yine çok önemli. Bizim yerle alakalı bir iş var. Onun için gideceğim. Bir de Leopard Strauss beni çağırtmış. Ee, bizim tefeci var ya kardeşim, tefeci. Şimdi günlük iyi sevap işimizi yaptık. Şimdi e, günahı da alacağız, dengeleyeceğiz arkadaşlar, anladınız mı? Yani o dengeyi korumaya çalışacağız. Böyle ufak tefek atacaksınız iyilik araya. Şimdi Strauss'un oraya gidiyorum. Onlar da beni önemli bir şey için çağırmışlar. E, oradan da arkadaşlar kasabaya geçeceğim. Kasabadaki işler var. Onu halledeceğim. Bakacağız. Bakacağız kardeşim. Haydi bakalım. Ya bu alt diriltici yok mu ya bende ya? <laughs> Ulan her seferinde buradan geçerken. Vallahi üzülüyorum arkadaşlar ya. Aslında var ya kardeşim, ben size bir şey söyleyeyim mi? O kadar yolu tepeceğimize buradan şey gitmiyor mu acaba, tren şeyi? Tren burada duruyor mu acaba ya? Trene mesela atlasak arkadaşlar, trenle gitsek. Sonuç olarak tren nereye kadar gidecek? Bir bakayım tren yoluna. Tren terse gidiyor lan. Evet, şu tarafa doğru giden bir tren olursa düze gider bakın. Kendimi kargoya verebilirim yani, öyle düşündüm ama. Gelen giden yok şu an. Onu bekleyene kadar ben zaten yolu yarılarım, giderim ya. Neyse, yolda bir yerlerde denk gelirse bineriz arkadaşlar da şimdilik devam edelim. Ayların oradan. Zaten o kadar da uzun bir yolum kalmadı. Kısa bir yol kaldı. Strauss'un oraya...
Yavaş ya abicim, şu atı kullanmayı öğrenin ya. Bu ne lan böyle? Bu arada burayı da merak ettim arkadaşlar. Burası kimin mekanı ya? Yol üstünde iki üç kere gördüm de kim yaşıyor burada? Aa, hiç kimse yaşamıyor burası. Terk edilmiş ya. Güzel mekan ama ha. Vallahi güzel mekan. Güzel yani. Kızılderililerin yüksek ihtimalle de terk etmişler enayiler. Bir de bakın şurada da bir durum var ya. Oraya da bir bakacaktım ben. Şurada elemanlar oturuyor ya arkadaşlar. Bak. Bak sen oradaki diyor. Bir dakika. Kim lan bu bana yardım eder? Kimsin lan? Nereden konuşuyorsun? Aa. Aa, bacana ne oldu lan? Bacana ne oldu? Selamünaleyküm dayım. Yardım edebilir misiniz bayım diyor. Ne oldu yani? Ona söylesen. Atın ürküp kaçmış. Arkadaşlar adamın bacağını at çalmış ya. Adı Şah Batur'muş açın. Vallahi dayım onu gidelim şeyde at yarışlarında izleriz yani, oradan buluruz onu. Ulan bu kadar böyle bir at da görmedim. Adamın bacağını çalmış lan. Tamam tamam bulurum dayıcım, tamam. Tamam. Arkadaşlar gideyim de yardım edeyim ya şuna. Aleman atı kardeşim tahta bacaklı bir şeymiş de Ka- çalmış ya. Adamın tahta bacağını çalmış götürmüş. Onda kalmış. Aha gördüm lan orada işte. Aha. Şahbatur. Oğlum niye milletin bacağını çal- çalıyorsun oğlum? Gel gel oğlum gel. Milletin bacağını çalmak ayıptır. Bir ata yakışmıyor. Şahbatur ne arkadaşlar bu ya? Arap atı mı bu ya? İyiyse Hollanda sıcakkanlı atıymış. Güzel at.
Bana bulaşma.
Şşt, ey, ey, easy, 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 easy. Milletin bacağını çalıp öyle gitmek var mı aslanım? Arkadaşlar şu an sakinleştire sakinleştire yaklaşıyorum ata. Şahbatur'a kaçmasın diye. Heh, güzel, tamam, tamamdır. Oğlum gel. Oğlum tipe bak lan atın. Allah Allah. Gel bakalım gidiyoruz hadi. Şu sen bacağı ver adama satayım ben. Neyse o kadar da olmaz arkadaşlar. Her seferinde siz de var ya kardeşim iyice şey oldunuz ya. Tamam gel oğlum. Gel. Gel hadi. Gel oğlum. Gel. Şahbatur'u götürüyorum arkadaşlar şu an. Şahbatur gel oğlum. Oğlum yanlış gidiyoruz. Gel oğlum böyle gel. Gel. Gel Şahbatur gel. Bak böyle şeyler ayıptır oğlum. Hem adamın şeyiyle de e, adamı da rencide ediyorsun bu şekilde. Bak ayıp yapıyorsun. Hırsızlık ayıp bir şeydir. Şu an ata telkin veriyorum arkadaşlar. Anlatıyorum böyle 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 diye. Bakalım kardeşim kendi bilir. Bundan sonra kendi bilir. Bakın söylüyorum. Yani bu çünkü bu yaptığı ne etik olarak ne ahlaki açıdan hiçbir şekilde kabul edilemez. Yani sen, ben sana bir cümle yazarım. Sana bir cümle yazarım. Bir kenefte bir de yatarken aklına gelir, tamam mı? Yapılmış hiçbir tahta bacayı çalmak doğru değildir bence.
O kenef menef laflarında hiç kesinlikle saygılı bir şekilde kendimi almıyorum yani.
Tamam. Tamam.
Ben sahipsiz de değilim yani. Bunu da
Yalnız iyice çivisi çıktı arkadaşlar ya, onu da söyleyeyim kardeşim. Bizim bizim kasabada da öyle. Bak bizim kasabada da öyle. Rhodes tarafları da da ben öyle şeyler duyuyorum. İyice çivisi çıktı. Ne saygı kaldı milletin birbirine, ne sevgisi kaldı. İyilik diye bir şey kalmadı. Mahpuslar dolu. E hırsızlık zaten gırla. İlla ben de gideceğim. Ben yani indireceğim orada. Camı çerçeveyi indireceğim ama yapamıyorum. Ama kötü örnek olmak istemiyorum işte. Dedem getirdim senin atı dedem gel. Al dedem atını. Buldum dedeciğim. Bak siz bir iyi bir adamsınız diyor. Eyvallah. Bay e, Arthur. Arthur e, Faruk Redkitoğulları. Gel. Dedenin bacağını da vereyim arkadaşlar, taksın. Dur bakalım. Al dedem. Al dedem benim, al. Sana ödeyebileceğim çok fazla bir şeyim yok diyor. Ba- şey bacağı ver dayım. Tamam sorun değil oğlum, şaka yapıyorum lan. Hadi git dayıcım hadi. Gelirim bir ara balığa seninle. Tamamdır arkadaşlar, kulübesini şey yaptı dayım. Dayım görüşürüz dayım. Hadi dayım git artık ya. Gece çöktü, ben dayıyla muhabbet ediyorum hala ya. Tamamdır. Gel oğlum hadi. Gidiyoruz arkadaşlar, bizim işimiz gücümüz var. İşte böyle yolda gördüklerinize yardım edeceksiniz kardeşim. Yardım edebildiğime yardım ediyorum. Edemediğime iki kurşun sıkıyorum. Olay bitiyor. Bak aşağıda da birileri var. Oğlum ben deli miyim lan yoksa? Kimse yokmuş. Ağacı adam sandım ya. Hay anasını satayım. Ne oluyor lan? Dedeye kurs saldıracak diye arkadaşlar bekledim de. Lan! Dedem kaç! Dedem kaç! Dedem kaç! Yiyecekler seni dedem. Dede, dedeyi peşiyor. Dedeyi peşiyor. Dedeyi peşleme.
Ben senin Arap Şükrü, ben senin at gibi. Tamam mı oğlum? Sen şerefsiz bir atsın Arap Şükrü. Sen şerefsiz bir atsın oğlum. Başka bir şey değil. Benim at kaçtı arkadaşlar. Kaçtı. Beni attı üstünden kaçtı. Seni satacağım oğlum. Seni satacağım. Seni satacağım. Bu kadar net söylüyorum. Seni satacağım.
Hayırdır hemşerim?
Hay tüküreceğim ya. Tamam. Tamam ne oldu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. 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 Tamam indim. Tamam. Tamamdır. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika şimdi en iyi silahımı ver elime. En iyi silahımı ver. Tamam dayıcım. Tamam. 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 Sıkmayın. Tamam. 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 Eee ee, ee, beni mi soyacaksın? Ee, sen şimdi nane yemedin mi? Nane yemedin mi sen şimdi? Anasını satayım, bu kim Batista? Ulan siz dua edin tek kişi yakalandım aslanım. Siz dua edin tek kişi yakalandım. Siz dua edin. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak daha bakalım. Arkadaşlar gümüş şeylerim gitti ya. Gümüş gümüş mallar vardı gitti kardeşim. Düştü adamlar çaldı ya. Adamlar üç kişi şerefsizler üç kişi diye sandım altı yedi kişilermiş. Allah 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 Allah. Memlekete çivisi çıktı. Çivisi çıktı. Benim gümüşün gittiğine bakmayın. Siz bir de onları göreceksiniz ha. Siz bir de onları göreceksiniz. Geldik sonunda arkadaşlar. Bu ne biçim bir yol ya. Selamünaleyküm. John seni mi ezdim oğlum ben yanlışlıkla? Bir John'u mu ne ezdim ama. Geldik arkadaşlar sonunda, Allah'a şükürler olsun. Bayağıdır gelemiyoruz şeye, kasabaya. Bizimkiler toplantıda herhalde. Bakayım bakalım, beni de çağırdılar da ne toplantısı yapıyor bunlar ya. Duş köpeği varsa ben gelmem. Traveler beni çağırmış. Traveler, Traveler, Tra Tvorlu İsmail. Tvorlu İsmail burada. <laughs> Vallahi Tvorlu İsmail. İsmail selamünaleyküm dayım. Ne yaptın? Bu nereye gidiyormuş arkadaşlar yine ya? Yakında görüşürüz diyor. Yine gidiyorum ben diyor. Aa bu bizim şey ya. Arada arkadaşlar bu bizden de kardeşim. Gidiyor şehirlerde yaşıyor bu daha çok. Buraya bu şey e, ayak uyduramıyor ya. Git hadi buradan git. Git Tvorlu İsmail git. Görüşürüz. Şeye gidecekmiş arkadaşlar. Turneye ya, turneye. Tvorlu İsmail turneye gidiyor ya. Hadi bakalım Allah'a emanet Tvorlu. Vay be. Masadan tek birer birer eksiliyor dostlar ya. Kimse kalmıyor arkadaşlar yanımızda. Kimse. Bu kim lan? Aa dedem ne yaptın? Hoş geldin. Hoş geldin dedem. Arkadaşlar şey geldi. Oturan e, oturan İsmail. Oturan iguana Ot kartal. Başlayacağım dedem. Sen de sürekli beni şey yapıyor ya. Bu beni ilgilendirmez dedem ya. Seni ilgilendiriyor. Benim ilgilendiriyor. Benim için yap diyor. Sen kimsin ya? Ya başlayacağım. Nerede hayatımı kurtardın oğlum sen benim ya? Ya tüküreceğim. Tamam yapacağım ya. Of yapacağım ya. Hadi gidelim ya. Arkadaşlar albay çağırmış bunlar. Az önce ilaç kutusunu patlattım ya kardeşim. Albay Kızılderilileri çağırmış. Demiş ki barış yapacağız. Toplantı yapacağız demiş. Kızılderililerin dedesi de diyor ki işte ben o bizi çok kandırdı. Bir daha kandırmasına müsaade edemem. Sen de bizle gel diyor. Hani koruma olarak. Dedim iyi geleyim bakalım. Oğlum bak beni inşallah tanımaz ha. Ben onların ilaç kutularını patlat. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Albayla buluşmaya gidiyoruz ya. İnşallah şunlar sorunu çözer de biter ya. Yağan yağmur devam. Vallahi ben de ya umalım da kimse beni tanımasın. Tanırlarsa sıkıntı. Dede de bizi Aras Kargo gibi getir gibi kullanıyor arkadaşlar. Bu nedir böyle ya? O ne lan öyle boy vereceğiz lan. Ne oluyor lan? Vallahi büyük buluşma kardeşim, büyük buluşma. Bakalım inşallah bir sıkıntı çıkmadan toplantıyı yapacağız. Şunların işi çözülse de bari biz de oradan yani paçayı yırtsak ya. Ulan şu buluşmayı da keşke sabah ayarlasaydık. Gece zifiri karanlıkta buluşma mı olur arkadaşlar? Neyse bizde geri vites yok. <laughs> Eyvallah. Gerekirse ileriden Döneriz kardeşim. U dönüşü atarız. Dedem bak inşallah çatışma olmayacak değil mi? Bak ona göre silah getirmedim ben yanımda. Benim mermiler bitti. Aha Kızılderili'nin adamları buradaymış. üç kişi de o toplamış arkadaşlar. Ama silah taşımaları yasakmış onların. Albayla görüşmeye giderken. Sadece bende şey olacak. Silah olacak. Onlar da silah olmayacak kardeşim. O yüzden ben gidiyorum zaten. Hani bir sıkıntı olur mu diye. Aha bak burada buluşacağız şimdi. Koyan mı atları buraya? Şuraya bağlayayım atımı. Aa masa toplanmış. Bu ne lan böyle? Gladyo masası mı lan orası? <laughs> Eşkıya dünya hükümdar olmaz. Karar masası arkadaşlar toplanmış. Bakın. Selamünaleyküm ağalar, kolay gelsin. Selamünaleyküm ağalar. Selamünaleyküm. Albay Favors, Yüzbaşı Monroe. Barış için geldik. Buyur oturan boğa, sen otur gel. Otur, oturursun.
Resul sensin değil mi?
Resul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Değişik tipler diyor lan bana. Nerem değişik lan benim? Tipime bak. Aha bana öksürük tuttu ya. Bak arkadaşlar bak dalga geçiyor bak. Saçma ismi söyleyemem diyor. Bak bak dalga geçiyor. Aşağılıyor bak Kızılderilileri aşağılıyor. Neyse şu benim silah elimde dursun da. üç dört kişiler. Kaç kişiler bunlar? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Uzakta adamları var mı arkadaşlar? sekiz. Kalabalık şerefsizler ya. Başka? Tepelerde var mı? Benim saydığım sekiz. Bir sıkıntı çıkarsa diye. Azdan az çoktan çok gider aslanım. Onu da söyleyeyim ha. Albay, albay. Haberin olsun. Kırarım sizin belinizi ha. Biraz kusura bakmayın ben ölüyorum da. Kusura bakmayın. Kusura bak. Adamım iyi misin diyor.
Bunu kaldırın götürün buradan çabuk.
Bak beni götürsün diyor ya. Oğlum öksürük tuttu lan çok kötü.
Gel abi hadi gidelim. İnsanlar gergin zaten gel.
Var mı lan ilaç milaç? Çok fena öksürük tuttu ha. Oturayım ben şuraya dur. Verem hastasıyım ben de. Uf, Allah belasını versin ya. Bu ilaçlar da işe yaramadı ya. Küreceğim şimdi. Su getir bana. Ölüme gülerim, gülüme ölürüm aslanım. Sıkıntı yok. Bunlar ne konuşuyor arkadaşlar? Bir dinleyeyim bakalım ya şuradan. Bak şimdi gizlice bir bakayım bakalım. Dur. Bakayım dur. Oo! Baba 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 baba. Arkalarından konuşuyorlar. Bak Monroe'nun bir casus olduğunu düşünüyorlarmış albay. Eyvah eyvah. Monroe'yu ortadan kaldıracakmış kardeşim. Dur bakayım nasıl yapacakmış. Favors onun ihanetten idam edilmesini istiyor diyor. Ee, şerefsizler, ahlaksız köpekler. Arkadan sallıyorlar lan. Ulan sizin yürüdüğünüz yollarda benim ayak izim var lan. Ulan öksürdük diye öldük mü sandınız? Dur bakalım arkadaşlar, ben artık olayı biliyorum. Tamam. Kardeşim albaya güvenmiyorum. Monroe bizim yüzbaşı Monroe'yu şey yapacaklar. Tamam iyiyim ben kalk. Dedem dedem bir bağırma bak, ben belki hukuk okumadık, ben de her konunun hakimiyim. Benle de konuş bakalım gel. Eyvah anlaşma olmadı ya. Eee bu nasıl bir görüşme ya? Arkadaşlar anlaşma yapılmadı ya. Bunlar ben gidince kavga etmişler. Aha kavga çıkıyor arkadaşlar. Vallahi kavga çıkıyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Monroe'yu tutuklatıyor şerefsiz. Bak Monroe'yu tutuklatıyorlar. Karışsam mı acaba ya? Bana bak. Kırarım lan belinize. Çek lan. Çek. Bırak lan adamı. Bırak. Benim ömrüm kalmadı lan. Çıkar lan. Yüzbaşı Monroe yürü. Yüzbaşı Monroe yürü. Geç arkama. Arkamda durmayın yeter. Tamam. Bana bakın. Bir yumru bak. Bir bak sıkarım bak ha. Bak benim canımı sıkmayın. Acımam yok aslanım. Arkadaşlar atama doğru ilerliyorum. Şu an geri geri çıkıyorum. Adamı rehine aldım. Geberteceğim seni diyor. Sen kimi gebertiyorsun lan? Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Anasını. Kalk oğlum kalk. Kalk. Allah belasını versin. Kalk. Kalk oğlum kalk. Kalk. Kalk yavrum kalk. Tamam arkadaşlar tamam kaçıyoruz. Yüzbaşı Monroe'yu kurtardım kardeşim. Çünkü adamların konuşmalarını duydum. Yüzbaşı Monroe'yu astıracaklardı zaten. O yüzden güvenmiyorum yani. Bu kim lan? Bu kim lan? Bu kim lan? Sen kimsin lan? Yüzbaşı sen de ateş et. Yüzbaşı. Yüzbaşı onlara ateş edemem diyor. Benim birliğimden onlar diyor. Yüzbaşıyı asacaklar. Geri zekalı hala ateş edemem diyor. Ne salak insanlar var ya hayatta ya. Enayi ya enayi. Yüzbaşı olmuş adama. O ne lan öyle?
Ya ben ateş edemem diyor ya. Arkadaşlar yüzbaşı Monroe'yu koruyorum şu an. Yüzbaşı Monroe'yu koruyorum. Geldim koçum, kafanı çıkarma sakın. Kafanı çıkarma, yüzbaşıyı koruyun. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bir dakika şimdi ben bir mucizevi tonik atacağım bir tane. Heh tamam çok güzel. Abicim benim hiç güzel silahım yok mu ya? Şöyle arkadaşlar. Heh tüfek var oğlum, alsana şu tüfeği ya. Heh. Yüzbaşı sıkma oğlum, sıkma. Adamlar sana sıksın, sen sıkma oğlum, tamam. Sen sıkma enayi, sen sıkma. Bizde pes etmek yok aslanım, pes etmek yok. O ne lan, kaç kişi geldi lan bunlar? O ne lan öyle? Bir orada oğlum bir kamyon adam getirdiler lan buraya. Hak jileti dudağına, şah damarımdan öp beni. Ay, oğlum ne alakası var? Yüzbaşı sıkma oğlum, sıkma. Arkadaşlar bizim yüzbaşı hala diyor ki kusura bakma Morgan diyor. Ben onlara ateş edemem diyor ya. E bu sonsuza kadar çatışacağız biz, böyle adamlar bitmiyor. Ulan koskoca orduyla savaşıyorum ya. Arkadaşlar ne delikanlı adamım ya. Keşke ömrüm biraz daha uzun olsaydı ya. Bitmiyor. Bitmiyor. Sıkıyorsun sıkıyorsun. Ovalıyorum ovalıyorum bitmiyor. Sıkıyorum sıkıyorum bitmiyor. Bizim o kızılderili şerefsiz ok atıyor değil mi? Ondan kardeş. Tamamdır yürü. Monroe yürü. Atla. Atla koçum. Atla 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 atla. Yüzbaşı Monroe'yu kaçırıyoruz. Bundan sonra Yüzbaşı Monroe da bir kızılderili bir dağlıdır kardeşim bizim gibi. Adamın bütün kariyeri bitti. Haydi bakalım. Yalnız çok kalabalıklar. Bak geliyorlar hala. Bak bak. Bak bak bak. İlla buna buna dersini vereceksin kardeşim buna. Oğlum yavaş sıksana, benim suratıma sıkıyorsun. Nereye sıkıyorsun dağ taşa ya? Kızılderiliye bak arkadaşlar ya. Tamamdır, herkes iyi mi abicim? Tamam arkadaşlar. Anasını satayım. Yüzbaşı Monroe'nun Yüzbaşı Monroe arkadan vurulmuş mu, bana mı öyle geliyor? Yo hiçbir şey yok arkadaşlar, normal. Şefe ne oldu lan bu arada? Arkadaşlar şef ne oldu ya? Şefi vurdular mı? Şefi ben görmedim, kaçtım yoksa. İnşallah kaçmıştır. Şefi bir taradılar gibi geldi ama inşallah taranmamıştır ya. Kusura bakmayın gençler. Sen bin hadi bin Monroe, yürü oğlum. Yüzbaşı dem demene gerek yok bana diyor. Tamam o zaman hadi Monroe köpeği git hadi yürü. Bundan sonra senin adın Sivas Monroe'su. Hadi al bakalım şunu da para cebine koy. Git hadi. Tahiti'ye gidiyorsun. Hadi koçum benim. Allah'a emanet ol, benden selam götür. Arkadaş adamın mesleği de bitti ya. Damda görüşürüz aslanım, hadi bakalım. Çok öksürük tutuyor beni ya. Hay anasını satayım, öleceğim ya. Bu kim lan böyle? Aa peder. Peder ne yaptın? Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyor lan burada?
Yüksek müsaadenizle ben gidiyorum.
Kaçıyor mu? Ne yapıyor? Kaçıyor lan şeref. Aa arkadaş adama peder dedik, adam kaçıyor ya. Duç'a gerçeği göstermeye çalıştım. İnanmadı, kaçıyorum diyor o yüzden diyor. Yazıklar olsun sana ya. Ulan bizim baraka komple, bizim kamp bayağı bir gitti ya kardeşim. Bizim kampta hiç dirlik düzen kalmadı ya. Ben başa geçmem lazım acilen. Bu ne böyle kardeşim? Dayıyla Ezel konuşuyor mu bu? Bu ne böyle? Hadi bakalım Allah'a emanet. Sen de kaç aslanım, kaç. Kaç yürü hadi yürü. Arkadaşlar bu da kaçtı ya. Adam kalmadı kardeşim barakada ya. Elini sıkacağım da bir kıracağım şimdi elini. Arkadaşlar kündeye getireceğim şimdi adamın elini tutup da sinirden. Neyse bakalım git hadi git. Allah'a emanet hadi. Oğlum bu ne lan böyle? Barakada adam kalmadı ya savaşacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Şeyine rahmet aslanım. Nenene rahmet. Görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Bugün burada duruyorum kardeşim. Kampta görüşeceğiz Kızılderililerle. Bir de şu Daş'la artık görüşmem lazım, duş köpeğiyle. Ya başa ben geçeceğim kardeşim ya da komple dağıtalım artık şeyi yani, yapacak bir şey yok. Hayatlarımız tehlikede. Ne zaman öleceğimiz belli değil. O yüzden önemli kararlar almamız gerekebilir. Neyse bakalım, ben de biraz oturayım şurada, bir çay kahve içeyim. Ondan sonra giderim bakalım yavaştan. Haydi görüşürüz.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri İlkcan Atış, Selçuk Çığşar, Musa Öz, Sefer Deniz Uyanık, Alpagut, Kaan Çapar, Necmi Onur Okumuş, Scorpion kırk dört, Mustafa Bacaksız, Abdurrahim Cimen, Refik Deniz Kalafat, Erdem Ç, Halil Cihat Darıcıoğlu, Oğuz Özkurt, Mert Bilal Sarıcan, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Yağmur Kerimoğlu, Mustafa Eren, Mehmet Şimşek, Türk Hava Yolları'ndan Ördek Furkan, Bersan Çakır, Yusuf Saray, Alper Erdoğan, Ali Karaaslan ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.